Değişik bir dönemdeyiz şekerim. <chuckles>
Ama bana ne ilginç geliyor biliyor musunuz? O dönem siz çok öncüsünüz ve bir sürü şeyin ilkini yapansınız.
Evet.
Ba- baktığınız zaman şöyle bir şey oluyor. Yani bir sürü kuşağı yakalarsınız duygusu veriyor bu mesele.
Evet.
Nasıl hissediyorsunuz bu konuda?
Çok güzel hissediyorum. İyi ki de yapmışım diyorum hakikaten. Çünkü bir sürü kuşağa da örnek oldum ben.
Evet.
İyi ki de yapmışım. Yani iyi ki de yapmışım derken neyi yapmışım?
Evet.
İyi ki de işte grup kurmuşum, iyi ki de dansçılar yetiştirmişim, iyi ki de kostümlü provalarla bir tiyatral, müzikal bir sahne koymuşum.
Evet.
İyi ki bütün teknik olanakları kullanarak o günlerde ne varsa İngiltere'den getirtip burada sahneye koymak. Ya o zamanlar böyle müzikal, müzikoller, işte büyük büyük konser salonları falan filan da yok yani. yetmişlerin sonunda ben piyasada mevcut oldum. Yani yetmiş beşten itibaren Seyyal Taner tanınmaya başladı.
Evet.
Fakat o tarihte teknoloji bu kadar ileride değil ki. Yok ki böyle bir şeyler yani.
Tabii.
Hiç nerede? E, dolayısıyla kendi çabalarımızla her şeyi e, yaratırdık. Kıyafet olsun, dans olsun, kostüm olsun, e, içerik olsun, ne varsa hep kendi beynimiz bir şey yani brain distortion yapıp.
Ama sonuçta size inanıp alan da açıyor. Mesela Fahrettin Aslan size sonsuz güveniyor ve diyor ki ne istiyorsan.
Evet, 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 aynen öyleydi.
Bu da değişik bir şans değil mi?
Çok büyük bir şans tabii ki, her zaman olabilecek bir şey değil. Maksim'in sahnesini açıyor, buyur diyor sana.
Peki ilk gün sizinle tanıştı ve evet tamam kabul mü dedi, yoksa siz bir ikna mı ettiniz? Çünkü bir vizyonunuz var yani o zaman birçok insanda olmayan.
Yok, ben ben öyle bir şey yapmadım. Ben ben yani şarkı söylemek, sahneye çıkmak falan niyetinde olmadığım için o tarihte Türkiye'de öyle bir şey yok yani.
Nasıl oldu?
Ben zaten çok genç geldim. O yurt dışında bazı şeyleri hakikaten deneyimlemişim, başarmışım. Buraya geldim, kalıp gitmek için geldim. Kaldım, kaldığımda da bir takım filmler falan, sinemalar, minemalar, sinemanın içeriği nedir onu gördüm. Baktım ki no, bu bana uygun değil.
Hmm.
Gitmek üzereyken Selda Bağcan, benim kankam, e, evet selam olsun ona, <clears throat> Ferhan Üçoklar ve o dönemin çok önemli bir gazetecisi, yani şu, hepiniz tanırsınız, e, Mohikan, son Mohikan, Arda Uskan sebep oldular.
Çok da, buradan da sevgiler. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Üçünün kumpasıyla beraber ben kendimi sahnelere çıkar vaziyette buldum.
Şimdi başa döneceğim. Lisedesiniz, değil mi?
Evet.
Okuyorsunuz, gayet şahane bir ailenin ferdisiniz.
Evet.
Ne oldu?
E, okurken buraya bir g- takım gruplar, evet ama gruplar geliyordu Türkiye'ye o tarihte.
Anneye bir yalan söyleyip
Çok güzel böyle yabancı gruplar konser için geliyorlardı.
Tamam.
Gelmiş olan bir grubu seyretmek sırasında, seyrettiğim sırada çok Evet, evet, yani öyle giderdik okul okulla, eee, okulla arkadaşlarımızla giderdik konserlere.
Bu arada annenize haber vermeden gidiyorsunuz. Tam de- delilik lisede var yani. Tamam.
<chuckles> Öyle oldu ve işte, çok enteresan bir hikâyedir o, uzundur. Onu çok, ııı, uzun uzun anlatmayayım da. Eee, dikkatlerini çektim. Neden diyeceksin yani.
Neden demeyeceğim.
Kuliste kuliste, eee, girme şansımız oldu.
Nasıl?
Eee, çünkü organizasyonu yapan eee, lar aile dostumuzdu.
Evet.
Biz de orada konseri git de yani seyretmeye gitmişiz. Kulise girme şansımız oldu. İmza falan, işte albüm malbüm almak için bilmem ne.
Tamam.
Girdiğimizde, eee, bir anda birilerinin dikkatini çektim ben yani. Dediler ki sen kimsin falan filan. İşte İngilizce konuşuyoruz tabii o tarihte.
Tabii. Yani bu, bu da çok önemli bir şey.
Evet. Ve işte evet.
Amerikan lisesinde okuyorsunuz çünkü o yüzden yabancı diliniz var.
Evet, evet.
Tamam.
Ve şey oldu, eee, dikkatlerini çektim. Bana böyle böyle bir çalışma yapacağız. Dünyada çok böyle bu fizikte olan, eee, insanların olacağı bir film olacak. İlgilenirsen hani şu kartı verelim.
Çok değişik.
Evet, değişik.
Aldınız kartı.
Evet.
Sonra? Peki aşık oldunuz mu kartı verene?
Eee, kart. Hayır, hayır, hiç öyle al- alakasız bir adam.
Olmadınız. Hiç öyle bir şey. Flört yok yani.
Menajerleri canım o yani, ha, yani o.
Ha öyle. Biz bir film çekeceğiz, seni çok beğendik, bu kart dursun, ilgilenirsen bizi ara.
Ha, beğendik. Senin fiziğinde bir sürü kızlar oynayacak.
Tamam.
Böyle esmer, Latin kökenli falan filan. Yani ilgilenirsen iyi dedim. Yani ilgilendim hakikaten. Sonra da tabii, eee, bunu anneme nasıl söyleyeceğim, aileye nasıl söyleyeceğim falan yani.
Lise iki misiniz, lise son musunuz?
Lise son.
Lise son.
Yani çok, ııı, berbat bir durumdu o. Anneannemin evine saklanmak zorunda kaldım. İşte anneanneme yalvardım. Anneannem, eee, ortalığı idare etti falan. Ben üç dört gün yemek yemedim. Güya işte açlık grevi yapıyorum, ikna edeceğim annemi.
Hiç mi yemediniz?
<chuckles> Pasaportum verilmesi lazım gidebilmem için falan. Neyse uzun bir hikâye.
Anneanne vizyoner o zaman.
Vizyoner, evet.
Yani yol veriyor size.
Anneanne çok çok destektir bana. Allah rahmet eylesin, çok.
Hmm. Allah rahmet eylesin.
Bu uzun bir hikâyedir. Es geçeyim istersen.
Hayır.
Gittim yani.
Pasaportu aldınız annenizden.
E, tabii annem ya evet yani bitti, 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 bitti tabii canım.
Lise son. Bitti.
Bittikten sonra.
Son pasaportu aldınız.
Pasaportu verdi annem ama üç aylık o zaman pasaportlar.
Ha.
Öyle yıllık mıllık vermiyorlar. Bir de tabii yaşımın, yaşım ufak olduğu için annem benim velayeti olmadan yurt dışına çıkma, çıkamam yani.
Tamam. Tabii.
Annemin velayeti olması lazım.
Evet.
Annemin velayetiyle çıkıyorum ve üç aylık pasaportla çıkıyorum. Yani gidip geleceğim.
Tamam.
E, yo, ben oraya bir gittim.
İspanya, Madrid falan filan. E, yani birdenbire Madrid'deki jet set'in içine girmiş oldum Los Bravos grubuyla beraber.
Ne diyorsun?
Çünkü Los Bravos'un konseriydi o gittiğimiz konser. <chuckles> Sonra gitaristiyle beraber flört ettik ve evlendik. Ve ben oralarda kaldım bir müddet.
Üç ay diye gidip ne kadar?
Sonra evet, uzun bir müddet oldu. Sonra buraya geldim. Sonra bir daha gittim, bir daha geldim, bir daha gittim.
Anneniz?
Annem çok merak etti, çok üzüldü. Sonradan kabul etti tabii yani.
Hmm.
Evet, kabul etti.
Babanız?
Babam vefat etmişti.
Ha.